Yine Ankara'dayız. Ee, önemli açıklamalar var. Dört bakan tarafından gelen detayları muhabirimiz Buğra Olaç aktaracak sevgili izleyiciler. Buğra.
Gülden Kalecik Demirtaş dünkü kabine toplantısının ardından dört bakanın önemli açıklamaları oldu. İlk olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamalarına göz atalım isterseniz. Bakan Bilgin milyonların merakla beklediği, aslında meclise gelmesi merakla beklenen E Y T düzenlemesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Bu hafta içerisinde meclise gelebileceğini ifade etti. E Y T düzenlemesinin teknik yazım sürecinin bir miktar uzun sürdüğünü söyledi Bakan Bilgin. Maliyeti merak ediliyordu E Y T düzenlemesinin. Bakan Bilgin buna ilişkin de bilgi verdi. yüz yirmi milyarla yüz elli milyar arasında bir rakam tahmin ettiklerini, kaç kişinin müracaat edeceğinin belli olmadığı için net bir sayı vermenin zor olduğunu söyledi Bakan Bilgin. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan borç yapılandırma paketinin E Y T için kullanıp geçerli olup olmayacağına ilişkin de değerlendirmelerde bulundu. Bu kapsamda aslında borç yapılandırma paketinin E Y T için kullanılamayacağını söyledi. Kendi kanunu çerçevesinde, kendi yapılandırma çerçevesinde E Y T düzenlemesinin çıkacağını ifade etti Bakan Bilgin. Önemli açıklamalardan biri de Fahrettin Koca, Koca'ya aitti. Sahte ilaç konusuna değindi Bakan Koca. Bu kapsamda eczanelerde satılan hiçbir ilacın sahte olmayacağını, ilaçların üretiminden eczane raflarına gelene kadarki sürecinde sıkı bir denetime tabi olduğunu ifade etti Bakan Koca. Kuduz aşısı ile ilgili bir sıkıntı olduğu iddia edilmişti. Bu konuya da açıklık getirdi. Kuduz aşısında herhangi bir sıkıntı olmadığını, Türkiye'de piyasada şu an ciddi miktarda kuduz aşısı bulunduğunu söyledi Bakan Koca. Başka ilaç sıkıntıları olduğu anımsatıldı Bakan Koca'ya. Çocuk yaş grubu antibiyotiklerde, soğuk algınlığı ilaçlarında, burun spreylerinde ve benzeri ilaçlarda zaman zaman mevsim şartları nedeniyle talebin artmasından kaynaklı sıkıntılar yaşandığını ifade etti. Ama önümüzdeki süreçte bu sorunun çözüleceğini ifade etti. Dünyada da buna benzer bir sorun olduğunu söyledi ve şu ifadeleri kullandı. Zannediyorum önümüzdeki iki üç hafta içerisinde sorun önemli ölçüde azalacak. Önümüzdeki haftalarda eksikliği yer yer hissedilen antibiyotikler, çocuk şurupları dahil olmak üzere tüketimi fazla olan ilaçların önemli oranda üretimi arttırarak piyasaya verilecek. Yakından takip ediyoruz dedi Bakan Koca. S M A Bilim Kurulu da ne zaman toplanacağı merak ediliyordu. Bu konunun da tarihini verdi. otuz bir Ocak'ta S M A Bilim Kurulu'nun toplanacağını söyledi ve Bilim Kurulu'nda ikinci ve üçüncü ilaçların kullanılmasının değerlendirileceğini ifade etti Bakan Koca.